Fenerbahçe'den ayrılmasının ardından yeni takım arayışlarına giren Dusan Tadic'in Ajax'a transfer olacağı iddia ediliyordu. Sırp futbolcunun akıbetine ilişkin Ajax'tan resmi açıklama geldi. Fenerbahçe'den ayrılan Dusan Tadic için eski kulübü Ajax'tan transfer açıklaması geldi. Geri dönmeyecek Ajax Teknik Direktörü John Heitinga, Sırp futbolcuyu transfer etmeyeceklerini söyledi. Heitinga, Dusan Tadic'i geri getirmeyeceğiz. Elimizdeki oyunculara odaklanıyoruz dedi. Fenerbahçe performansı. Fenerbahçe'de iki sezon boyunca forma giyen otuz altı yaşındaki Tadic, Sarı Lacivertlilerde yüz dokuz maçta yirmi dokuz gol attı ve otuz beş asist yaptı.